Dedim arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir duyuru yapacağım. Scary 3D'yi biliyorsunuz. Yani Korkunç Öğretmen. Şey onu ben cebini bitirdim, birinci cebi. İkinci cebime giriyor mu diye bakacaktım. Ama maalesef girilmiyor. O yüzden onu sildim. Onun yerine hatırlarsanız Block Star diye bir tane oyunum var tablette. Tabletimden girilmiyordu. Artık ben de onu silmiştim tabletimden. Oynayamıyordum. Roblox da silmişti ondan. İşte yeni telefonumu yükledim. Yani bundan sonra yeni telefonumla oynayacağım. Yani Scary 3D'nin videoları gelmeyecek. Arkadaşlar Scary 3D videolarını atıyorum ama bazıları gitmedi. İşte 7. bölümden sonraki gitmiyor. Ben de tüm ceplerimi yapayım bakayım. İkinci cephe geçecek mi? Size boş boşuna şey yapmayayım dedim. Heyecan yapmayayım dedim. Şimdi Block Star oynayacağız ama şimdi değil. Yarın oynayacağız. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.